Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, kısa adı IDGEP olan Isparta Değişim ve Gelişim Platformu Derneği Başkanı Nazmi Esen, yönetim kurulu üyeleri ve iş insanlarını ziyaret etti. Ziyarette Başkan Başdeğirmen, görev süresi içerisinde şehre kazandırdığı yatırımlar ve hizmetlerden bahsederken, iş insanlarının yeni döneme ilişkin taleplerini dinledi. Isparta'ya yaptığı hizmetlerden dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden IDGEP Başkanı Nazmi Esen, yeni dönem içinde Başkan Başdeğirmen'e başarılar diledi.
Sayın Başkanımızla beş senelik görev süresi boyunca çok defa bir araya geldik. Biz onu, o da şahsen bizi defalarca ağırladı. Teşekkür ederiz. Bu konuda karşılıklı fikir alışverişlerinde sürekli bulunduk kendisiyle. beş yıldır şehrimize hizmet ediyor. Bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden ötürü teşekkür ederiz. Bir beş yıl daha hizmet etmek adına da adaylığı noktasında kendisine başarılar dileriz. Bugün Sayın Başkanımızı bugüne kadar yaptıklarını ve bundan sonra yapmayı planladıklarını dinleyeceğimiz güzel bir söyleşi olacak. Ben şimdiden şahsım ve derneğim adına bize yapmış olduğu bu ziyaretten ötürü kendisine, ekibine, çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kendisini coşkulu ve kalabalık bir şekilde karşılayan dernek yönetimi ve üyelerine teşekkür eden Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, dernek üyeleriyle bugüne kadar hep fikir alışverişinde bulunduklarını kaydetti.
Bizleri böyle coşkulu ve kalabalık bir şekilde karşıladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, bizler de tabii Nazmi'nin de söylediği gibi burayı birkaç kez ziyaret ettik. Sizler bize geldiniz, biz size geldik derken beş yıllık belediye başkanlığı dönemimizde hiçbir zaman birbirimizle hatları koparmadık. Birçok konularda istişareli olduk. Beraber konuşulacak konuları beraber paylaştık. Fikirlerinize saygıyla yaklaştık. Yapılabilecek olan önerileri, yapılması gereken çalışmaları bugüne kadar yaparak geldik.
Yaşanan pandemi salgını ve doğal afetler nedeniyle beş yıllık sürenin kolay geçmediğini dile getiren Başkan Başdeğirmen, hiçbir şeyi bahane etmeden bugünlere geldik. Şehrimize güzel hizmetler verdiğimiz inancındayız. Yeni dönemde daha güzel, daha faydalı işleri daha çok yapabileceğimiz inancındayım şeklinde konuştu.
Tabii ki biz bu çalışmaları iki buçuk yıl içerisinde yaptık. Pandemi dönemindeki kısıtlar bizleri birçok yatırımdan alakoydu. Ülkemizin beş yıldır yaşadığı olumsuzlukları hepimiz biliyoruz. Tabii burada yapılan her türlü savaş e bize de zarar verdi. Yani dışarıda olan her şey bizi de etkiliyor. İlla içeride olması gerekmiyor. E, en sonunda bu büyük deprem, altı Şubat depremi zaten tamamen bütün her şeyimizi, dengelerimizi bozdu.
Yani bu geçtiğimiz beş yıl gerçekten ülkemiz için çok büyük zorluklar içerisinde geçen bir yıldı. Bunu hep beraber yaşadık. Hepimiz ekonomik olarak da sıkıntılar yaşadık. Sağlık anlamında sıkıntılar yaşadık. Birçok yakınımızı kaybettik. Ve bunlar bizleri üzen şeylerdi. Ve bugüne geldik arkadaşlar. Öyle veya böyle hiçbir şeyi bahane etmedik. Ee, gece gündüz Ankara'ya gide gele gide gele bu ihtiyacımız olan paraları aldık ve şehrimize de güzel şeyler yaptığımız inancındayız. Ama artık yeni bir döneme geliyoruz inşallah. Bu yeni dönemde daha güzel, daha faydalı işleri daha çok yapabilme imkanımız olacağı inancındayım. Tabii ki kesintisiz, problemsiz, afetsiz bir beş yılda çalışmakla bizim gibi iki yılını afet, işte Covid'le geçiren, e, geri kalan kısmında da dünyanın hiç yaşamadığı bütün afetleri geri kalan zamanda yaşayan bir ülke olarak e, bu kadar yapmaya çalıştığımız bazı şeylerimiz de eksik kaldı. Onları da önümüzdeki dönem, eğer Allah nasip eder de görev alırsak, önümüzdeki dönemde tamamlamak istiyoruz.
Konuşmaların ardından Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, IDGEP üyelerinin sorularını yanıtlarken yeni döneme ilişkin taleplerini dinledi. Ziyaret fotoğraf çekimiyle sona erdi.